Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni Baldi videosuyla ve modlarıyla da tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda Baldi'nin terk edilmiş okuluna gideceğiz. Baksanıza, okul yerle bir olmuş. Şöyle start deyip story mode deyip daha hızlı bir şekilde gösterebilirim sizlere. Oo Baldi'm. Oğlum okulun kapısı bile kırılmış. Ne yaptınız lan okula? Vallahi okula ne yaptınız bilmiyorum ama okul yerle bir olmuş. Şuraya bakar mısınız? Hiçbir şey kalmamış. Baldi kendi neredesin? Matematik sorularını hala çözdürüyor bana. Bakalım. Bu okuldan kaçabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. İnşallah kaçabilirim. Baldi, okulda kimse kalmadı galiba. Vallahi okulda kimse kalmadı galiba. Baldi kafayı yemiş de olabilir. Baldi kafayı yemiş de olabilir. Dur oğlum, niye geçemiyorum ben buralardan? Lan oğlum geçsene şuradan. Heh. Abi her yeri... Oğlum Baldi neredesin? Konuşuyorsun ama kendin yoksun. Derinden sesler geliyor, kendisi yok ya. 4, 11. Aha, ortaya çıktı. I am coming for you boy mu? Sen ne diyorsun lan bana? I am coming for you boy mu? Oğlan dedi bana. Geliyorum. Bir sana bakayım Baldi. O ne lan? Baldi'ye ne olmuş? Baldim. Sana ne yaptılar Baldim? Oğlum Baldi'nin etrafı kan revan içinde. Okul terk edilmiş. Okulda kimse kalmamış. Bir saniye. Okulda kimse kalmamış dedik ama herkesin ağzı burnu kırılmış galiba. Okulda herkes kalmış. Şunu da alalım. İlk defa bu modu oynuyorum. Eğer de devamını gelmek istiyorsanız like ve yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Tamam mı? Bu arada TikTok kanalımda takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Aşağı açıklama kısmına ve yorum kısmına TikTok kanalımı bırakıyorum. Oğlum Playtime'in gözleri ne olmuş? Ya ne oluyor? Oha, herkese bir şeyler olmuş burada ya. Vallahi herkese bir şeyler olmuş. Parayı alayım lan, para lazım olur bir. Abicim sen beni bir göndermeden ben bir şuradan bir kaçsam. Şuraya bir gireyim, şuraya bir gireyim. Gel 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 gel, hop hop. Hadi görüşürüz. Sana bir fake attım, güzel. Üçüncü matematik sorusuna geldik. Bir tane sodamız var. Oğlum okulda gerçekten küfür kıyamet. Küfür kıyamet, bildiğiniz küfür kıyamet. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Gerçekten olacak iş değil. Geç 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 geç. Çabuk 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 çabuk. Hemen buradan da çıkalım. Oğlum çıkamıyorum ki. Hep takılıp kalıyorum ya. I see ya. Hop şuradan bir kaçar ben. Şimdi elimizde bir para var. Aslında şu parayla Baldi'ye yakalasın. Neyse şu enerjiyi yememiz lazım. Sodaları alalım. Soda önemli. Baldi'nin sesi yakından geliyor. Baldi'nin sesi yakından geliyor. Al bunu da. 3 tane soda. Güzel. Baldi kapıya gelmek üzere. Baldi kapıya gelmek üzere. Hop. Oha, Buli ne olmuş lan? Oğlum Buli Muli gitmiş ha. Vallahi Buli Muli gitmiş. İyi, en azından kapının arkasından kim var kim yok gözüküyor. O da güzel. Şurayı bir halledelim. Şurayı bir halledelim. Geldim. Geldim. Dördüncü matematik soruma geldim. Hemen 10, 17, 17, bir saniye, 17, tamam. Baldi arkadaşlar okulda terk edilmiş diyor ama sanırım Baldi'yi öldürmüşler ve okulu yıkmışlar. Baksanız abi, okulun her tarafı hasar almış. Baldi hızlanıyor bu arada. Lan çorap kırıklı herif, beni bırak, beni bırak.
Hayır, playtime geliyor. Playtime geliyor. Hayır hayır hayır. Hayır, ne olursun ne olursun ne olursun. Ne olursun beni bırak. Şuraya ben mi gireyim? Şuraya ben mi gireyim? Let's play ya. Ha, let's play. İstemiyorum seninle oynamak. Son anda kaçtım ha. Vallahi son anda kaçtım. Gel buraya da. Eksi 4. 11. Geç. Son anda playtime'dan kaçmayı başardık. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şuradan bir döndüm. Evet. Şuradan bir çıktık mı? Baldim. Anam Baldim. Sana ne yaptı? Oğlum gözlerine falan kan akıyor. Lan. Şşt. Kendine gel. Kendine gel. Sana bunu yapan bana neler yapamaz. Dur Baldi. Bir tane yollayacağız arkadaşlar buradan. Arkama hiç bakmıyorum. İnşallah bir şey olmaz. Oğlum ne kadar büyük bir koridormuş lan burası. Baksanıza arkadaşlar, Baldi'ye bak ne hale gelmiş. Hop. Allah kahretmesin, az kalsın yakalanıyordum. Kusura bakma canım. Hadi görüşürüz. Lan yine geldi pörtlek gözü. Bıraksana lan. Lan gözlerine var ya şimdi senin. Ya beni bir sal ya. Hocam okulda oyun oynuyoruz ama. Tamam. Tamam tamam, bırak beni tamam. Hadi git git. Yaz. Ben buradan gideyim o zaman. Ben buradan gideyim. Onlar oradan gitse ben buradan. Müdürüm nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ağzını bırakırdım. Kaç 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 kaç. Boli moli gitmiş. Git. Anam. <laughs> O ne lan? Lan yine geldi bu ya. Lan az önce oynadık ya. 2. Oğlum Baldi yaklaştı. Beni bırak. Ne olursun beni bırak. Vallahi Baldi geldi. Baldi geldi. Ha, hayır hayır, sonra oynarız. Tamam sonra oynayacağız. Söz söz söz. Şunu ver. Makası bile kırmış ya. Makası bile kırmış. <laughs> Baldi geldi ya. İki kere playtime beni yakaladı. Baldi geldi ya. Baldi is back to kill mi? Kaç la kaç. Kaç kaç. Lan çık şuradan. Lan gene gelsin ağzını yüzü. Allah kahretmesin müdürüm. Canım müdürüm. Abi ya. Süpürgesi ayrı değil. Baldisi ayrı değil. Müdürü ayrı değil. Playtime ayrı değil. Vallahi bıktım ya. 5 saniye. Çabuk lan çıkarız belki. 5, 4, 3, 2. Aa çıktım çıktım çıktım. Çıktım çabuk. Tamam. Aa geldi. Vallahi geldi. Vallahi geldi. Vallahi geldi. Lan git lan. Lan git lan, dur bakayım. Yakalıyor mu beni? Yakalayacak galiba. Kaç kaç kaç. Lan oğlum onu alma lan. Onu alma lan. Bari şunu şey yapayım. Süpürge bak. Çorap, süpürge. Artık neyse. Şuraya bir halledelim. Tamam. Eksi 5. Eksi 1. Oğlum ben var ya bunu birincilikle geçerdim ya. Vallahi birincilikle geçerdim. Çık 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 çık. Congratulations tabi. Allah geliyor. Geliyor. Elimde hiçbir şey kalmadı ya. Aa, elimde aa, sen de bir sene eksiktin zaten. Allah kahretmesin. Neredeyim lan? Allah Baldim. Nasılsın? Oğlum dur lan şuraya. Allah kahretmesin, yakaladı bizi işte. Vallahi yakaladı işte bizi ya. Oho. Şunu birazcık yükseltelim. Abi son bir elde atmak istiyorum. Bu sefer kaçabilirim Baldi'den. Evet. O ne lan, birim vardı orada. Abi okul mokul gitmiş, gerçekten gitmiş. Baldi ne yaptın okula? Ne yaptın okula?
1, 2, 1. 1, 2, 1. Nasıl bir şeyse artık. Helal olsun sana. Helal olsun. Geç bakayım. Tamam. Şurayı da bir halletmem gerekiyor. Bir saniye. Paramı ver, paramı ver. Aldım. Aa, eksi bile kırmış ya. Vallahi kırmış her şeyi. Her şeyi mahvetmiş. Eksi 4. 10. Geç. I am come. Gel lan. Gel lan Baldi. Gel, ağzını kırdım onun. Gel. Gel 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 gel. Şuradan bir kaçayım ben. Şuradan bir kaçayım. Neredesin? Oradan geliyorsun. Bu sefer buradan girdim tekrardan. Bu sefer buradan girdim diyorum. Sanki her zaman farklı yerden giriyor. Git lan. Lan şuradan. Allah kahretmesin. Al müdür, beni al, beni al. Beni al. Beni al. Hocam okulda oyun. Aha kaç lan. Şunu al lan, şunu al, şunu al. Müdür. Lan şunu alsaydık ya. Abi olacak işte <laughs> ya. Playtime nasıl müdür gelince bıraktı beni ama. Korkudan altına yaparsın işte öyle. Vallahi korkudan altına yaparsın. 5, 4. Cezamız bitmedi hala. 3, 2, 1. Bırak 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 bırak. Tamam. Ya abi sen yine geliyorsun ya. Allah, Baldi önüme geldi. Baldi önüme geldi. Aa! Ya. <laughs> Ya beni sal, ne olursun sal. Ya Allah kahretmesin bu Playtime'ı. Playtime var ya, resmen arkadaşlar bir engel. Gerçekten bir engel ya. Vallahi bir engel ya. Oho. Bu sefer farklı strateji ilerleyeceğim. Okul müdürünün odasının yakındaki yerleri halletmeye çalışacağım. Abi bu da olmazsa yok. Baldi'nin okulu yerle bir olsa bile kaçılmıyor abi. Yok, olmuyor. Katiyen olmuyor. Nasıl yaptıysa bunu. Her şeyi yerle bir etmişsin. Ver paramı bana. Ver. Ağzını bunu kıracağım şimdi ha. Hop. Tamam. 2, eksi 1. Geç. Gel lan. Gel. Erkek sen gel. Haydi bakalım. Geliyor zaten de. Tamam, çık buradan. Oradan gelen. Abi şöyle bir strateji ilerleyeceğim bu sefer de arkadaşlar. Şuradan girdik mi? Buradan döneceğim. Buradan bakalım neyi halledebileceğiz. Bir de buradan deneyelim. Hep aynı yoldan mı gideceğiz ya? O ne lan? Orada bir şey vardı. Vallahi ne olduğunu bilmiyorum. Bir bakayım. Ha, ikinci matematik sorusu bu. 3 geliyor yine, ağzını burnunu kıracağım şimdi. Ağzını burnunu kıracağım şimdi. Ver şunu. Gel gel let's play gel. Ha, sınıfa giremedin değil mi? Ne oldu? Şimdi ben senin o ipini kesmeyecek miyim? O ipini kesmeyecek miyim? Ha? Gel bakayım. Evet bakayım, temiz temiz. Hemen arka tarafa, hemen arka tarafa. Oo, çok da iyi oldu, çok da güzel oldu. Gene geliyor. Allah'ım çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ha. Ya bir de bu eksikti. Son zamanlarda bu da benim başıma bela aldı. Vallahi son zamanlarda başıma bela aldı ya. Şunu da bir halledelim. 14 eksi 4. Güzel, harika. Gerçekten harika. Geç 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 geç. Çık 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 çık. Tamam. I see you mu?
No running in the hall.
Allah oğlum, müdür varmış. Müdürü hiç görmedim ya. Lan.
Detention.
<laughs> Kapının önünde bir de Baldim. Baldim, Baldim. Para versem. Para versem. 5 şuradan kaçayım. Allah kahretmesin. Yok abi kaçılmıyor arkadaşlar. Vallahi çıldıracağım. Müdürü göremedim ya. İç içe girmişler ya, gözükmedi. Olmadı, kaçamadık. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Kaçmamı istiyorsanız tekrar denerim. Yorumlara yazın. Görüşürüz.